Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Talha. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı tüm videolarıma sakın unutmayın. Bugünkü bu Minecraft videomuzu Mami arkadaşımıza yolluyoruz. Çocuk çok istedim. İstemesini geçtim. Artık öbür videoda yarım kalmıştık. Bir eve sığındım. O evden bugün çıkacağım. Gezeceğim. Gece saatleri dışarıda gezeceğim. Ve Doğmami'yi armağan edeceğim. Diyeceğim bak gezdim. Diyordun insan zombiden kaçar mı? Şimdi hepsini size yapacağım. Tüm bulduğum şeyleri alayım. İlk önce bununla başlayacağım. Arazi oluşturuluyor. Kaynaklar yükleniyor. Arkadaşlar tüm şey videomu izlemeyi unutmayın. World Truck Truck Simulator'ın yani seri, işte bildiğimiz seri gelecek. O serilere devam edeceğim. O bitecek, iki üç video öyle bir yol şeyi olacak. <clears throat> Size bir şey itiraf edeyim. Ben bile hiç orada bir eşya yük bırakıp gelmedim. Hepsinde devrildim. Ah şimdi buradan Mami'ye sesleniyorum. Bak. Blokları yıkıyoruz Mami. Bloklar bittikten sonra gideceğim, bir zombi seni için öldüreceğim. Öldüreyim ki bir daha ağlamayasın. Yani ağlamayı geçtim. Ağlama değil. Geri koyduk ya. Hani ağlama değil. Bir daha gelip bana demeyesin ki yok bilmem niye sen şey yapmadın, hani insan gider bari biraz zombileri öldürür, kaçar mı maçar mı falan demişsin. Ben sana al videonu çektim atıyorum. Beni takip eden Mami. Çoğu yorumuma yazı yazan Mami'ye gelsin bu video. Şunu da kıralım. Tamam, altmış dört tanemiz oldu. Al çıkıyorum. Evden çıktım. Havada öyle tam bir açma yapmadı. Ben çıkayım. Tamam mı? Şimdi seyret. Şuradan at, hiç atlamayıp canımızı yakmayalım da. Hadi bakayım. Oo, şurada etimet var. Vay.
O zombi bildiğin kendine şey takmış ya. Tüm köylü zombi oldu. İlk önce bir evimize girelim, sonra öbür iş- Uyu! Kapı açık mıydı? Nasıl o kapıyı açık unuturum ben? Kapıları kapatmamışız. Oh be, hiçbir şey çalmamışlar. Şanslıyız. Şimdi bir halatı koyalım. Şunu da koyayım. Şunu da koyayım. Sonra şu kıyafetleri koymayayım. Bir ok koyalım. Şunu da koyalım. Ben bunu atayım. Bunu da koyalım. Tamam. Sonra şu yemekleri de koyalım. Şunu da. Şunu da. Şunu da. Dürbün dursun. Yumurtayı bir işe yaraması yapmam. Şimdi çıkıyorum. Elimize kılıcı aldık. Bir kapı kapandı. Kılıcı hemen şuraya şöyle yapalım. Aa, dur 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 dur. Bir şey almayı unuttum. Bir dakika. Dur. Bekle şimdi. Bu video dördüncü dakikadayız. İyi. Hemen şuraya gelelim. Adamın eline ben şimdi nasıl vereceğim ya? Dur dur. Meşale bende olsa gerek. Eve girelim bir meşale bakayım. Meşale var mı mesela? Meşale yok. Neden meşale yok? Şuna bakalım. Meşale yok. Meşale yok. Aga bir tane meşale olsun ya. Olmazsa ben ne yapacağım biliyorum zaten. Neden hiçbir yere meşale almamışız? Yemek çok iyi var. Şu duvardaki meşaleyi kırayım diyeceğim. Nasıl kırarım ki? O da o yanda olduğu için en iyisi biz kıralım, tamam mı? Sonra bunu da böyle mi? Bir dakika. Şu meşaleyi şunu şöyle.
Veremiyorum. Veremiyorum. Veremiyormuşum. Ondan dolayı yerine meşaleyi bırakıyorum. Hadi in be, in, in. Altıncı, yedinci dakikaya geldik, hiçbir şey yapmadık daha. Hadi be, in git şuradan. Aa. Ama bu kadar da beklenmez ki ya. Heh. Tamam, şimdi o Mami'nin hatırına direkt gece olması için elimden geleni yapacağım. Şimdi Mami. Bak oğlum. Geliyorum. İlk önce tüm zombiler köylünün evini bastığımız için köylü yok köyde ya. Köyde köylü möylü hiçbir şey kalmamış. Anam, köyde köylü yok. Ben ne yapacağım şimdi? Şurada benim ev. Maşallah güzel de yapmışım. Bir dakika. Şimdi ben seni nasıl alabilirim? Yok, bunda da bir şey yok. Dur bir çakmak taşını alıp bir şey denemek istiyorum. Yak şunu mesela. Aga ben bunu yak demek istemedim ki. O da gidiyor. Saman balyasını yakmayın. Kötü oluyor sonu. Sulak bir arazi şu an bura. Çok sulakmış. Allah Allah öldük Allah. Biraz daha abarttım, ölmedik aslında arkadaşlar. Şunu seçeyim. Gel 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 gel. Ben şimdi seni ben yanımda getirmeyeceğim ben. Ölme. Valla. Aa, ben boğuluyorum, ben boğuluyorum. Ya çık şuradan ya, gel. O ölmeyelim. Sakin koçum. Eve gidiyoruz, bekle bekle, eve gidelim. Ben sana en güzel yemekleri vereceğim. Bir eve gidelim.
Zombi öldüreceğiz dedik, öldüremedik ya. Gece olmadı gitti. Gerekirse ben yarınki videoda gece olacak. Ben oradan çıktım. Tek hedefim elinde sonunda bir zombi öldürmek. Oğlum nerede ya? Kesmiş miyim ben şimdi? Aa, ineğin inek ipten gitmiş. Oo. Ne ara kaçtın oğlum sen? Geri buralara gelmiş diye düşünüyorum. Oğlum ben seni yakalarsam bu sefer çok ağır olacaksın. Gel gel. Gel gel gel. Gel. Ne oluyor? Bağlı çıkmıyor, bağlı çıkmıyor. Hadi bağla çıksın. Bağla şunu. Ben seni serbest bırakan senin gibi olsun oğlum. Gel şu taraftan gitme o suyun içine falan. Aferin aferin aferin. Gel gel ben sana bir ton yemek vereceğim. Geliyorum değil mi? Bak gel gel. Gel bakayım. Azıcık daha dayan koçum. Azıcık daha dayan koçum. Koçum azıcık daha dayan. Geliyorum değil mi? Azıcık daha dayan. Azıcık daha dayan. Tamam dur bekle bekle. Gel bakayım sen şimdi şuraya koçum. Koçum gel ya. Al bak o kapıyı senin için kırıyorum. Kıymetimi bil ha. Bak senin için kırıyorum ben o kapıyı. Gel yeter ki şuraya gelirsin diye. Tamam şimdi sen de alırsın. Anam. Sen benim bir yerimde dur. Seni serbest bırakmayacağım oğlum. Ya aga ne yaptım ben ya? Demezsin ki. Ya aga ne oluyor ama ya? Çok sinirlendim.
Ya sen neyine mi ölüyorsun ki? Sen gidebilecek mi? Gidebileceğim mi oğlum ya? Gidebileceğim işte. Ya aga yeter ya. Anam. Ben de buradan girerim. Kapı o kapıyı. Hadi bakayım. Sen de buraya gelirsin. Of, bu işte burada bitti. Serbest bırak. Oğlum ben buraya gele gele öldüm lan. Eh, hadi bakayım. on üçüncü dakikaya geldik. Bir şey yüzünden on üçüncü dakikaya gelir mi? Yuh be, ben bu videoyu nasıl paylaşacağım? Hepinize artık görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bu video Mami'ye gelsin. Bitiriyorum.